Yeni videodan Avşa Adası'ndan selamlar Gökçe, selam.
Merhaba.
Video çekmekten en çok keyif aldığımız yerdeyiz diyebilir miyiz?
Evet, çünkü burayı çok iyi biliyor ve tanıyorum.
Aynen, gayet rahat bir şekilde burada video çekebiliyoruz. Videoya başlamadan önce şunu söylemek istiyorum. Instagram GezsekDeBeraberiz diye böyle yan yana bitişik bir şekilde yazıp oradan da bizi takip ederseniz eğer sorularınız olursa oradan direkt mesaj yoluyla bize daha kolay ulaşabilirsiniz. Gökçe, şimdi Gökçe'nin isteğiyle nereye geldik Gökçe?
Ee, arkadaşlar burası böyle Avşa'da merkez diye bilinen yerin sonu. Benim için sonu.
Bir dakika, bir araya gireyim mi? Bir şey daha söyleyeceğim. Avşa'da bu sene geçen sene kadar fazla video çekmeyeceğiz. Yaklaşık bir, bir hafta kadar ben buradayım. Ondan sonra farklı yerlerden videolar devam edecek. Onun da belirtmek istedim.
Evet.
Evet Gökçe, bir daha lafını kesmeyeceğim.
Tamam. Ee, biz geçen sene yine böyle bir video çekmiştik merkezde. Ona biraz daha ileriden başlamıştık. Şu an ben özellikle bu sondan o tarafa doğru gitmek istedim. Hem de yenilikleri size gösterelim.
Evet, burası şu anda şu arkamda olan yer eskiden Green diye geçerdi. Bilmiyorum hala adı Green mi? Gıybetmiş Gökçe. Adı gıybet olmuş. Burada arkadaşlar çalışıyorlar. Bakın havuz var, güzel. Sen böyle şeylere binmeyi seviyor musun Gökçe?
Evet, çok seviyorum.
Gerçekten mi?
Hı hı.
Ben korkuyorum. Geçen böyle bir video izledim.
Ya tabii ben de eskiden daha cesurdum bu konularda. Artık birazcık ben de korkuyorum.
<laughs>
<laughs> Ama güzel vakit geçirmişliğim var böyle şeylerden. Havuzlara böyle atlamak falan eğlenceli.
Evet, keyifli. Şöyle bir sahile doğru mu bakalım? Nasıl yapalım? Yürüyelim mi? Bilemedim ki ne yapsak.
Ne bileyim, şuradan şöyle göster.
Tamam.
<laughs>
<laughs> Şuradan sahili göstereyim. Burası güzel bir sahil. Arkada Gökçe altmış yedi motel var.
Evet.
Şurada. Böyle buranın arkasında. Sahil böyle gözüküyor. Sahil oldukça kimse yok.
Evet, daha boş. Daha Haziran'dayız ya, o yüzden boş.
Evet. Bu arada bu video Avşa Adası bayrama gelmeye hazır mı videosu. Kafamda böyle çizdim.
Çünkü Kurban Bayramı'na da az kaldı.
Evet, Kurban Bayramı dokuz gün olmuş bu arada, açıklamışlar.
Evet, tatil de var. Bayağı yani iyi o yönden.
Evet, bundan seneler önce Avşa Adası'nda böyle haberler çıkmış işte bayramda su kalmadı, bayramda et kalmadı tarzı.
Evet.
Bakalım bu sene de öyle olacak mı Gökçe?
Şey, e, bilmiyorum yine o kadar kalabalık olur mu ama bir de ben şunu fark ettim. Şu an Avşa'daki bence insan sayısı çok güzel. Çünkü her yere <laughs> yok.
Güzel. <laughs> Gelmeyin mi? Gökçe gelmeyin diyor arkadaşlar.
Hayır, öyle demiyorum da şu an her şeyi çok rahatlıkla yapabildiğimizi fark ettim.
<laughs> Evet. Bu zaten bu arada bence Avşa'ya özgü bir şey değil. Her yer çok kalabalık olduğu zaman birazcık tatsızlaşmaya başlıyor.
Evet. Evet ama tabii ki de insanlar da tatilleri değerlendirmek
Evet. Tabii ki de gelmeyin de demiyoruz canım, gelin. <laughs> Şey yap.
yani sonuçta ada bizim değil.
Yani tapulu malımız değil adı. Güzel. Şimdi bu sokaktan yürüyoruz. Burada sol tarafta kafeler var. İskele şurada gözüküyor.
Evet, bu, bu arada şey, buradaki banklar çok güzel ya arkadaşlar. Buraya gelin ve gün batımını izleyin.
Şurada. Biz biraz daha Gökçe yani küçükken ben daha eskiden burada böyle arkadaşlarımıza içecek bir şeyler alırdık. İçip buranın gece kulüpleri var.
Evet.
Tanz ve Liatris.
Aa, evet.
Oraya giderdik. Eğer şimdiki böyle buraya gelenler de bunu yapıyorsa yorumlar kısmına yazabilirler. Eğlenceli oluyordu.
Ben eskiden köye bayağı iniyordum ya. iki üç kere falan böyle. Küçükken arkadaşlarımızla yürüyorduk, geri gidiyorduk. O zamanlar bayağı şeydi, iyi geliyordu böyle sportif açıdan.
Avşa Adası'na Erdek'ten gelmek isterseniz biz bir araç üç kişi geldik. iki yüz yirmi beş lira ödedik. Abla sence tek kişi kaç liraydı?
iki yüz kırk mıydı, iki yüz yirmi beş mi?
iki yüz yirmi beş lira ödedik. Bu arada kart geçmiyor. Nakit ödemeniz gerekiyor.
Evet.
O da aklınızda olsun. Ben şey bağırdım ya sana <laughs> Gökçe gitme.
Aynen. <chuckles> Ve bu arada şey, gemi de bayağı boştu.
<laughs> Bilemiyorum.
Çok rahat geldi.
Evet evet güzeldi. İdolar'da sanırım ben dönüşe baktım. İstanbul'a yaklaşık bir dört yüz doksan dokuz beş yüz lira yazıyordu.
Ben
Sezon içinde artıp olacak. Herhalde artışlar azalır.
Bence o taraflar daha pahalı. Oradan yani İstanbul'dan deniz otobüsüyle gelmek daha pahalı.
Evet, İDO'nun resmi sitesinden takip ederseniz bazen kampanya falan oluyor. Önceden alınca o tarz şeyler oluyor. Yürümeye devam ediyoruz.
Çok güzel ya.
Çok güzel. Hava çok güzel ve güzel kokular alıyorum Gökçe ya.
Ah, evet. Hele Gökberk şey dedin ya sen dün çok güzel uyudum diye. Gerçekten de Avşa'nın havası tam böyle.
Evet, uzun zamandır ilk defa bu kadar güzel uyudum ya.
Evet, uyumak için çok iyi.
Dün gerçekten havası farklı. Adada herhalde olmamızın bir etkisi.
Ya ben
Gökçe ile bazen bunu konuşuyoruz. Mesela İzmir'de ablam daha iyi yansıtacak. O bu konudan birazcık dertli. Hava puslu oluyor.
Evet ya. Ama ben, ben mesela karşıdaki dağları falan görmek istiyorum.
Böyle
Ama genelde hep böyle hava birazcık basık gibi oluyor. Ama İzmir'in şey uzak ilçeleri öyle değil de merkez biraz öyle bence.
o sanayileşmenin herhalde getirisi.
Belki. Hazır yürüyorken arkadaşlar size yan taraftaki bazı akşamları oturabileceğiniz yerleri de gösterelim. Mesela burası Kozmos. Ben geçen sene annemlerle buraya gelmiştim. Böyle kumda oturduk, kahvemizi içtik. Bir yandan müzik. Bence keyifli ve güzel bir yerdi. Tavsiye ederim.
Hemen onun yanında da Fener Nargile var.
Aa, buraya da <chuckles> eskiden çok geliyorduk. Burada genelde okey falan oynuyorlar galiba.
Kart oyunları var. Sahilde yine oturabiliyorsunuz.
Aynen. <chuckles> Tabii oturabiliyorsunuz.
Güzel. Nargile var mı bilmiyorum. Vardır herhalde. Avşa Adası'nda nargile çok fazla tüketilen bir şey.
Ben burada Evet. Hatta nargile kafe vardı.
Evet, ben de küçükken içerdim ama siz bizi izleyen varsa ya küçük takipçiler izle, içmeyin bence nargile.
Evet.
Gerek yok. Neyse devam <laughs> edelim. Yine burada tekel bayiler var.
Evet, zaten Avşa'da bayağı sıklıkla her yerde görebilirsiniz yani.
Evet.
Şurada bir parkımız var. Orayı gösterelim mi?
Şöyle yan tarafta güzel bir park. Şurada bir tane anıt var. Anıt mı? Heykel. Anıt olmaz.
Heykel, evet.
Heykel diyelim. Bu arada yazın akşamları sezonda buralarda çok kalabalık oluyor. İnsanlar burada çiğdem yiyorlar Gökçe.
Tabii. Heh.
Keyifli bir ortam. Ben de birkaç kere yaptım. Gayet de keyif aldım.
Güzel.
Yine burada böyle bir sürü apart var. Bize çok apart soruluyor.
Evet.
Biz, evet abla bunu açıkla ya. Sen bu konudan çok müzdaripsin. <laughs>
Arkadaşlar genelde Avşa videolarımızda bize en çok sorulan soru nerede kalabiliriz? Fiyatlar ne kadar? Ama maalesef, e, bizim bunlarla ilgili bir bilgimiz yok. O yüzden bu konuda yardımcı olamıyoruz. Ama size böyle geçerken gözünüze çarpanları gösterelim.
Evet. Evet, zaten bu sahil bandında neredeyse hepsi apart. Genelde apartlar var. Buradan böyle herhangi birini seçebilirsiniz.
Hı hı.
Sahile doğru geldik Gökçe.
Oo, çok güzel.
Burada şimdi gece kulüpleri diye adlandırdığımız yerler var.
Böyle güneş yüzümüze yüzümüze vuruyor şu an, çok güzel.
Evet. Benim kulağımda şey var. Çınlama oluyor. İki, her iki kulağımda da. Tinnitus mu ne diyorlar ona galiba. O yüzden ben gece çok yüksek müzik olan yerlere gitmemeyi tercih ediyorum. Gitmiyorum yani.
Evet.
Siz seviyorsanız gece kulüplerini şimdi göreceksiniz.
Bence yalnız bunların hepsi sanki sezona daha yeni hazırlanıyor gibi.
Evet, şu anda biz bunu bayramdan bir hafta o yok.
Hı hı.
on dört gün önce çekiyoruz.
Evet.
O yüzden tam olarak hazır değil. Bakın burada mesela bir çalışma var. Bayramda hazır olacaktır diye tahmin ediyoruz.
Evet, demek ki hepsi yenileniyor ya. Her sene yeni.
Herhalde hepsi yenileniyor. Güzel bak, güzel bir renkle boyanmış.
Evet.
Haftaya mı açıyorsunuz? Tamam. Onun da Martı değil mi? Martı Kulüp. Tamamdır. Kolay gelsin. Teşekkür ederiz. Gördüğünüz gibi Martı Kulüp haftaya açılıyormuş.
Evet.
Bu arada Gökçe, Martı Kulüp'e ben gidiyordum ya.
Zamanında evet, Martı burada bayağı böyle şey meşhur bir yerdi.
Evet. <laughs> Güzel bir kulüptü.
Hâlâ öyle demek.
Evet. Hala meşhur. Burada şey var mı bilmiyorum bu arada. Gece müzik yasağı. on ikide normalde kapanıyor. Bunlarda var mı onu bilmiyorum. Gelen varsa yazabilir. Waffle'cılara geldik Gökçe.
Ay, arkadaşlar her şey kapalı. <chuckles> Size bayrama hazırım diyorduk.
Evet ya, bu neden böyle oldu?
Bence bayrama hazırlanıyorlar.
Bu videonun adını belki değiştiririz.
Yok bak çiçeklere bak ne kadar güzel.
Gökçe yine çiçekleri böyle gösterdi bize.
Aynen, görünce dayanamıyorum.
Burası Yaren Türkü Barı. Güzel türküler oluyor.
O!
Türkü seviyorsanız. İ S O İskender Kebap Lahmacun Salonu.
Harika ya. Ya bir şey söyleyeceğim. Biz geçen sene hangi tarihte geldik? Sanki o zaman buralar hep açıktı.
Ya bir hafta sonra o, o tarihlerde bir, bir şeyde gelmiştik.
Evet, demek ki tam şu an arada bir ş- zamanda geldik.
Evet, eğer e, o videoda daha her yer açık, daha hareketliydi. O videoya da bakabilirsiniz. Ben şimdi bu tarafa bırakayım onu. Ama şu anda şey açısından güzel, çekim açısından çok mutluyum.
Aynen çok.
Türkiye'de çünkü yürürken çekim yapmak da bazen geriliyorum ben açıkçası.
Ben de.
Evet, o sebeple böyle olması benim için daha büyük avantaj. Sen gerilmiyorsun ya <laughs> bence.
Yok, ben, ben aslında belki bir tık daha geriliyor olabilirim.
Güzel, biz şu an avantajlı bir konumda çekimimizi yapıyoruz. İskeleye doğru yaklaştık. Yürümeye devam ediyoruz. Şimdi şurada böyle güzel bir tane kafe var. Burası eskiden Gökçe PlayStation'cıydı galiba. Çok eskiden ama yani öyle hatırlıyorum. PlayStation oynardık. Güzel kafeler var. Mumca Shop diye geçiyormuş. Restoranlara geldik. Bizim Laker'de videomuz var. Çok güzel bir video. Çok seviyorum. Her izlediğimde <laughs> gerçekten. Evet.
Ama burası Laker'de değil.
Burası Laker'da değil.
Ay, burası Erol'un yeri.
Erol'un yeri.
Evet, burası da evet gayet keyifli gözüküyor.
Burası da gayet güzel. Evet.
Çok güzel.
Fiyatlar hakkında maalesef bilgi veremiyoruz. Çünkü bilmiyoruz. Ama büyük ihtimal artmıştır ya.
E, tabii bence de biraz, biraz daha pahalıdır.
Aynen. Enflasyonla beraber. Evet. Burası kıyafetler var.
Bakın arkadaşlar, burada böyle kıyafet alabileceğiniz yerler de mevcut.
Güzel. Burası Tanz. Zaten Avşa'da herkes Tanz'ı bilir.
Aa evet, çok meşhur.
Gayet güzel bir yer. Çok meşhur. Büyülü Bağ burada.
O bağı da bir gidemedik ya.
Aa, onun videosunu çekelim.
Evet, bir
Güzel hatırlattın. Orada böyle şey, Urla'daki gibi bir bağ var.
Şey yok mu?
Oraya böyle şarap tadımı falan yapıyorsunuz. Ben pek şaraptan anlamıyorum açıkçası. Gökçe de anlamıyor bence.
Ben
<laughs> Hani ama biz yine de çekeriz. Urla'da biri bize vizyonsuzsunuz <laughs> yazmıştı şarap yüzünden. Doğru.
ya bilmiyoruz o yüzden mi ama.
Evet.
Evet.
Şaraptan anlamıyoruz. Devam edelim. Koton giyim.
Çok iyi.
Harika.
Arkadaşlar bu arada bu tarafa doğru geldiğimizde buralar daha dolu ve açık şu an. O sondan buraya yaklaştık ya.
Hmm, evet, İskelenin meydanı daha güzel.
İskelenin etrafı biraz daha bu konuda şey olmuş. Önce başlamış.
Evet. Yürüyoruz. Hızlı yürüyoruz.
Evet, neden böyle hızlıyoruz?
Evet. Burada takıcılar var. Bakın burada böyle manken ablanın kafasına şey yapmışlar. Boncuk değil mi Gökçe? Burada o da meşhur. Boncuk yapılıyor.
Şey, ben burada iki kere saçımı ördürmüştüm zamanında.
<laughs> Burada abilerimiz çalışıyor.
Çok hoşuma gitti.
Kolay gelsin diyelim.
Her,
Avşa Marina Restoran.
her yer arkadaşlar.
Burası yeni açılmış abla sanki.
Evet. Aa, İnanılmaz süsler var.
Şöyle bir bakalım hemen hızlıca. Bakın şöyle. Zaten her yazlık yerlerde alışık olduğumuz süsler aslında.
Arkadaşlar fillere bakın, çok güzel.
Filler güzel gözüküyor.
Balıklar. Bak bu senin balığına benziyor.
Evet, bende bunun daha büyük bir balığı vardı.
Evet, çok güzel, çok hoşuma gitti.
Devam edelim mi?
Hı hı.
Şimdi şurada şey var. Bu bina yenilendi.
Aa, burası değişmiş.
Evet, kışın bayram, kışın Avşa'ya gelinir mi diye bir video çekmiştim. O videoyu izlediyseniz hatırlarsanız burası yapılıyordu.
Şey, burası eskiden şey değil miydi ya? Hastane gibi.
Avşa Pastanesi'ydi. Sarıyer börekçisi olmuş.
Hayır, Avşa Pastanesi değildi ki. Avşa Pastanesi yanında.
Yani işte ne ya, öyle bir şey işte yani Avşa Pastanesi <laughs> tarzı bir şeydi.
Hı hı. Şu an biraz da kahvehaneye dönmüş gibi.
Evet. Nasıl ya? Atıyor abi, Sarıyer börekçisi olmuş. Kahvehane falan olmamış ya.
Ve insanlar okey oynuyor.
He, sen onun yanını söylüyorsun.
Aynen.
Tamam, ben orayı görmedim. Yürümeye devam edelim abla.
Tamam. Nasıl olur?
Burada dondurmacı var. Abi nasılsın? İyiyim ben de, teşekkür ederim. Kolay gelsin, görüşürüz. Buranın dondurmaları zaten gayet güzel. İnşallah gelir tadına bakarız. Tamam. Görüşürüz. Sen de kendine iyi bak. Burası Büyülü Bağ.
Evet.
Evet. Ya çok güzel değil mi böyle yürümek ya? Rahat rahat değil mi?
Arkadaşlar ya gerçekten bak bunu samimi söylüyorum. Bu sene Avşa'yı ekstra bir fazla sevdim.
Evet.
Niye öyle?
Belki de birazcık ülkenin şeyi olabilir mi? Kötü ve zor zamanlar geçirdik ya toplumsal olarak.
Evet. Olabilir.
Biraz onları geride bırakma şeyi olabilir.
Hı hı. Evet.
<laughs>
Artık böyle şeye, huzura <laughs> ve şeye artık bir şekilde.
Evet, huzura doğru. İnşallah siz de buraya gelirseniz güzel bir tatil geçirin.
Evet.
Bence geçirirsiniz. Keyifli bir yer. Burada abilerimiz bakın et yapıyor. Şu anda Lakerda'ya doğru gidiyoruz Gökçe. O hattı da yürüyelim.
Orası,
Luna Park'a kadar yürüyelim bu videoda.
orası dün açıldı galiba, değil mi? Ya da evvelsi gün mü?
Değil mi? Olabilir. Evet, Instagram'dan ben de görüyorum.
Hı hı. Artık herkes yaza hazır.
Burası Meral Balık. Burası da güzel. Buraya da daha önce geldik. Lezzetliydi.
Burada bakın balıklar falan var. Burada böyle bir tane ufak cami var. Güzel.
Burası takılar falan satılıyor. Eskiden burasının üstü açıktı.
Evet. Hı hı.
Şu an böyle kapalı.
Ben Gökçe geçen Avşa videomuzda ben bir tane cami vardı, göstermemiştim.
Burası.
Burası mıydı? Arkadaş bana ateistsin demişti.
Yok, Gökberk onu çok içerledi galiba.
İlginçti. Çok kendimi sorguladım yani. Ki bizim bana ateist dediği videodan sonraki videoda da türbeye gitmiştik.
Aynen. Bazen böyle değişik yorumlar gelebiliyor.
Evet, değişik yorumları yazabilirsiniz yani.
Aynen.
Problem yok. <laughs> Devam edelim. <laughs> Şurada kasap var Gökçe.
Aa. Ya he, burası tabii eskiden yol değişik miydi? Bilmiyorum arkadaşlar, kafam karıştı gerçekten.
<laughs> Bir genişlik var ama.
Bir değişmiş gibi geldi, bilemiyorum. Ya da tam açık değil ya her yer.
Devam ediyoruz yürümeye. Kaç dakikada yürüdük abla? Şey yaptın mı? Hafif tempolu bir şekilde.
Aa, biz daha bunu geri döneceğiz. Arkadaş.
<laughs> Geri dönerken video çekmeyiz artık.
Aynen.
Burada da böyle bakın sahilde restoranlar var.
İşte burası şey, Laker.
Lakerda. Bunun geçen videosunu çok güzel beraber çektik.
Şey.
Çok teşekkür ederiz tekrardan Gökçe Lakerda ailesine.
Bak her geçtiğinde soruyor.
Bunu da söyleme isteği. Evet, bunu her geçtiğimde söylüyorum.
Hmm.
Burada ağaç var. Ağacı göstermek istiyorum ya. Bir tane ağaç vardı burada.
Aa.
Yeni koyulmuş Gökçe.
Arkadaşlar şey, e, sokak, ay ya sokak mı oluyor? Burası ne oluyor? Yol mu?
Cadde oluyor diyebiliriz.
Çok hoşuma gitti.
Ağacı gösteremedim abla.
Aa, neyse.
Neyse. Bir sonraki zamanda gösteririz.
Aynen. Arkadaşlar yürüdükçe sıcağı daha fazla hissetmeye başlıyorsunuz. Bir de denizin içinde top oynayanlar falan da var. Benim bu <laughs> içimden denize girmek geldi şu an.
Bu sene biz Erdek'ten gemiye binerken deniz biraz deniz analıydı.
Evet çok ama bakalım Avşa nasıl bu sene? Daha henüz ayağımızı bile sokmadık.
Burada bakın güzel. Devam ediyoruz yürümeye. Burada A yüz bir var hemen merkezde, güzel bir şey. Suyu falan buradan alırsınız, daha uygun.
<laughs> Teşekkürler. <laughs> Bilgiyi verdin.
<laughs> Aynen. Burada soğuk bir limonata var. Güzel gözüküyor. Şimdi biraz daha Gökçe apartmanın olduğu bir yere geldik.
Evet.
Mesela Ertol Apart varmış burada. T V, klima, Wi-Fi güzel.
Şuraya dikkat.
Bu arada internet Avşa'da çok iyi çekmiyor. Ben bu videoları nasıl yükleyeceğim onu düşünüyorum.
Aa, evet yani bu videolar bir tık böyle ileriki bir tarihte yüklenebilir.
<laughs> Evet. Geç gelebilir. Etrafı göstermeye devam edeyim.
Daha sahiller arkadaşlar çok boş. Zaten buraya daha önceden geldiyseniz bilirsiniz, böyle havlu atacak yer bile zor bulunurdu. Bakın ama şimdi nasıl göster.
Bakın. Bu arada araba geliyor. Normal sezonda araba gelmiyor.
Evet.
Kapanıyor. Sahil böyle gözüküyor.
Çok güzel.
Çok güzel. Güzel bir yaz şarkısı çalıyor.
Evet, Tarkan.
Kimdi bu? Tarkan. Sen başa bela Dilber, her derde <laughs> deva esmer. <laughs> Devam edelim.
Arkadaşlar sahilden darbuka sesleri geliyor. Gerçekten neşeli bir ortam var sanırım.
Evet, şöyle bir yaklaşalım. Çok fazla da insanları çekerken rahatsız etmek istemiyorum.
Oo.
Şurada bakın zaten sesler size geliyordur.
Aynen. Şemsiyenin altında kendileri güzel bir ortam yapmışlar.
Evet. Arkada kokoreççi var.
Aynen.
Şurada midyeci var. Çiçek kafe. Güzel.
Orası güzel. Biz orada midye yemiştik.
Güzel. Evet.
Güzeldi.
Biz de her şeyi yapmışız Avşa'da.
Aynen kokoreç de yemiştim. Bak şimdi aklıma geldi.
<laughs> Bunca yıl kalınca tabii her yeri deniyorsun.
Evet.
Farklı yerlere gidiyorsun.
Ay burası çok güzel. Baksana masalara.
Masalar güzel. Bakın şöyle güzel bir ağaç var.
Aynen. Şu ağaç arkadaşlar, burada herkes fotoğraf çektiriyor. Ben de durayım bari altında.
Şöyle dur, poz ver.
Aynen.
Güzel. Biz buradan fotoğraf alırız. Mehmet Uyar Parkı'ndayız. Dejavu oldum bu videoyu çekerken.
Evet. Yalnız arkadaşlar <laughs> biz böyle yürümeye devam edersek eve doğru gidelim.
Eve doğru evet, bayağı yaklaştık.
Bence.
Şurayı dönünce zaten varıyoruz. <laughs>
Aynen.
Denizi gösterelim mi?
Bir gösterdik zaten.
Tamam.
<laughs>
<laughs> Güzel.
Aynen. Tamam.
Parktayız. Bu park da yine yazın dolu oluyor.
E gel parka girelim.
Parka girelim. Biz bir parkta Gökçe mola mı verelim? Ne yapalım?
Arkadaşlar bence biz burada bir iki üç dakika şey yapalım. Oturalım. Ondan sonra da zaten evet.
Ee, kamera biraz soğusun. Kamera çok ısındı.
Zaten videomuz büyük ihtimalle bu kadar. Yok, belki bir yerde bir şey yeriz. Arkadaşlar Avşa'nın olmazsa olmazı Luna Park. Burası da kapalı. Dün çünkü biz gece geldik Avşa'ya ve çalışmıyordu akşam. Ama şey kesin hepsi bence bayramda her yer açılacak gibi bir his var içimde.
Şu an hummalı bir çalışma var bayram için.
Evet evet.
Evet.
<laughs>
Büyük ihtimal Gökçe diğer yazlık yerlerde de aynı şey vardır.
Büyük ihtimalle.
Yani şu an Akçay'a gitsek orası da öyledir.
Evet.
Akçay'ı çok severim vardır.
<laughs> Keşke, aynen.
Kuzey Ege'yi çok. Bizi Kuzey Ege'den izleyen varsa <laughs> yazabilir.
Keşke oraları da çeksek. O taraflarda çok çekmek istediğim yerler var.
Evet. Benim geçen yıl ufak bir hamlem oldu. Çanakkale, Geyikli, Ezine, Bozcaada oralara gittim.
Evet, Gökberk bayağı gitmişsin. Aynen.
Kısmetse bakalım ilerleyen dönemlerde de o taraflara gideceğiz.
Çok hoş gözüküyor. Hı hı.
Çok güzel yerler. Aynı zamanda Gökçe bizi Almanya'dan, İsviçre'den, Hollanda'dan, Kuzey Makedonya'dan çok izleyen var.
Oralardan izleyen insanlar var. Evet, çok güzel.
Onlara da buradan selam söyleyelim.
Selam. Evet.
Selamlar olsun. Bir gün inşallah oralara da gider bir Almanya'da, İsviçre'de, Hollanda'da videolar çekeriz diyelim.
Ay, İnşallah, inşallah. Arkadaşlar bakın, ay çok güzel şey galiba çamaşırlar <laughs> koktu.
<laughs>
Temizlik koktu arkadaşlar. Sokaklar çok güzel, çok sakin.
Şöyle gözüküyor.
Kuşlar uçuyor maşallah. Biz Heh, söyle.
Şey söyleyecektim. Biz şu anda İskele'nin bir arka sokağındayız.
Evet.
Genel olarak kalabalık yaz mevsiminde buradan yürüyoruz zaten. Burayı tercih ediyoruz.
Evet, sona doğru ulaşmak için bu tarafı kullanıyoruz.
Evet, burası daha sakin oluyor. Siz de böyle tercih edebilirsiniz.
Oh, çiçekler de mis gibi kokuyor.
Çiçekler burada, etraf burada güzel gözüküyor. Gökçe şimdi iskeleye gidelim. İskeleye bakalım.
Evet.
Bir gemi saatlerine bakalım.
Aa, evet.
Fiyatları belki yazmışlardır orada. Ondan sonra da ben şey diyorum, Çınaraltı'na gidelim.
Orada bir çayımızı içelim.
Çay içelim. Ondan sonra da bu videonun artık yavaş yavaş sonuna gelelim.
Evet.
Tamam, hadi bakalım iskelede görüşürüz. Gökçe şimdi yine bizi bir yerde durdurdu. Bu arada bir araya gireceğim. Bizim GoPro onun, GoPro dokuzun medya modu ona takınca şey çalışmıyor. Bunu bilen varsa yorumlarda ya da Instagram'dan bana yazarsa sevinirim. Çünkü her kayda girdiğimde bunu çıkartıp pili sokup çok uzun iş yapıyorum. Teşekkür ederim. Evet abla.
<laughs> Ben aslında çok güzel bir şeyden bahsediyorum.
<laughs>
Arkadaşlar böyle renkli ve güzel yerler görünce dayanamıyorum. Hep göstermek istiyorum. Ne kadar tatlı. Gökberk masal yeri gibi.
Evet, gerçekten çok güzel.
Evet.
Güzel. Bunları daha Sığacık'ta daha çok görüyoruz. Ege kasabalarında daha çok görüyoruz.
Evet. Şu anda Avşa'da da ne kadar çok böyle fazla yer gördüğüm zaman daha çok hoşuma gidiyor.
Avşa'da da yavaş yavaş artıyor.
Çok güzel.
Şöyle burası da Beril Apart'mış. Güzel.
Çok tatlı.
Ara sokaktan çıktık. İskeleye o zaman Gökçe. İskeleye kadar başka bir yerde çekim yapmıyorsak.
Yok.
Tamam. İskelede görüşürüz.
Arkadaşlar biz fiyatlara bakmaya geldik şeylerin ama orada çok büyük bir köpek var, ben gidemiyorum.
Evet, köpek var. Bence gel gidelim.
Sen git, ben burada beklerim.
Gökçe gerçekten çok büyük. Baksanıza şuna, dana gibi. Şöyle yanından rahatsız etmeyelim. Fiyatlar da bu şekilde. Güzel. Gökçe bu Gestaş'ın fiyatları. İdo'yu bilmiyorum. İdo yazmıyor. Gişe kaçta? Gişe on ikide açılıp gece on altıda. Gece kapanış on altı mı? <laughs> Nasıl bir gece?
Gece dedi yani gün sonu mu?
Ha, gişe kapanışmış ya. Günahlarını aldım ya. Özür dilerim İdo. <laughs> Gişe açılışı on iki, gişe kapanış on altı. dört saatlik bir şey var. O arada halledersiniz. Burada Deniz Kızı Balık Restoran'ın gemisi var mı abla? Kapalı ama ya şu an. Aynen, şu anda kapalı.
Arkadaşlar her yer kapalı.
Gidelim.
Çok çok.
Şu arabalar çok hoşuma gidiyor Gökçe ya. Tuk tuk gibi.
Ya hani size böyle mevsim olarak falan derdim ki bu zamanlarda gelin ama her şey kapalı olduğu için tabii ki de hani tatile burada apart pansiyon gibi yerlerde kalanlar için pek cazip olmaz gibi geldi şu an.
Hiç katılmadım sana.
Neden? Ama ne-, nerede yiyecekler?
Ya var canım bazı yerler daha sessiz, sakin. Daha kendi halinizde eğer böyle bir tatil yapmak istiyorsanız bence bu mevsimde gelin. Ama daha hareketli, daha canlı, böyle her yer kıpır kıpır olsun diyorsanız Gökçe'nin söylediği gibi daha sezonda gelin.
Hı hı. Tamam.
Tamam, <laughs> devam edelim. Şimdi bu meşhur ara sokaktan giriyoruz. Bu sokak çok genişledi. Bence çok güzel oldu.
Tabii.
Burayı Gökçe kamyonlar, tırlar hatırlarsın sen de kapatıyorlardı.
Evet.
Uzun bir süre geçemiyorduk. Ezilmeyelim. Burada çok bu yukilerden var. Biz de bazen kullanıyoruz. Dikkatli olmakta fayda var.
Biraz gürültülü gibi. Bence çınar altında açalım.
E, kapatayım mı videoyu?
Tamam.
Şurayı da göstereyim. Avşa Pastanesi ve yanında da Avşa Yarar Pastanesi var. İkisinde de böyle güzel kurabiyeler, kukiler, pizzalar, gevrekler yiyebilirsiniz. Sabahları da açık oluyor.
<laughs> Bir şey soracağım. Cookie'lerden.
Ya cookie, bir hani onun adını şey yapamadım. Cookie geldi aklıma. Devam. Burada da Migros var. Aa bak Gökçe, burası yeni açılmış. Kısmet Ekmek Fırını.
Aa.
Güzel gözüküyor. Ufak bir fırın.
Belki kısmetiniz burada.
<laughs> Burada güzel bir lokanta açılmış. Buraya gelip test etmek istiyoruz.
Aynen evde.
Belki onun videosu da gelir yakın bir zamanda.
Bir de şurada bir tane dürümcü vardı. Hemen üzümün orada. Orayı da.
Evet Gökçe o dürümcü çok güzel ve biz çekmedik diye çok içerledi <laughs> kendine. O yüzden o video şey dürümcüyü de çekeceğiz.
Evet.
Güzel. Kasap bayağı var Gökçe. Bu ara kasaplar ilgimi çekti.
Bir şey bir de sanki arka sokak ön taraftan daha kalabalık gibi.
Evet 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 evet.
Arkadaşlar hayat burada akıyor. <laughs>
Arka <laughs> sokaklarda.
Aynen.
Çınar altına doğru yaklaştık. Aa Gökçe, şurayı söylemezsen takipçilere gerçekten ayıp olur.
Aynen. Arkadaşlar burada aynen Karaca mağazası falan açılmış.
Bakın Karaca ama şu anda kapalı. Karaca.
Evet. Yani burada ne bileyim bir şey lazım olur.
Evet, kahve makinesi mesela. Kahve makineleri de ne kadar arttı fiyat olarak ya, değil mi?
Gerçekten.
Şaşırtıcı. Güzel, burada berber var. Berbere gelmek isterseniz. Bilmiyorum, tatilde berbere gelmek ister misiniz? Burada Fatoş kuaför var.
E bazen
Uzun soluklu kalacaksa tabii gelinebilir.
Hı.
Burada güzel bir manav var. Şöyle manava bakalım. Fiyatlara bakalım Gökçe. Fiyatları merak ediyorum manavda.
Evet.
Çok da gerçi geçmişini bilmiyorum ama.
Kabak yirmi beş.
Kabak yirmi beş liraymış. Papaz erik kırk.
Erik kırk.
Kiraz altmış T L. Kemal Paşa videomuz çok güzeldi. Kemal Paşa videomuzu izleyebilirsiniz. Şöyle kolay gelsin. <laughs> Burada karpuz kavun var.
Ay çok güzel be.
Güzel. Bu manav güzel ya. Şıkır şıkır değil mi?
Evet.
Vallahi canlı.
Aynen.
Izgara kokoreç. Geçen sene burada video çekmiştik.
Bayağı beğenmişti.
Şöyle. Güzel gözüküyor kokoreç. Vallahi güzel Gökçe.
Şeyde Ağustos videom, ay şey videomuzda.
Son otuz Ağustos Zafer Bayramımız videomuzda.
Orada bayağı <laughs> yorulup gelip burada yemek yemiştik.
Evet. Şok var. Buradaki şok büyük. Yine su almak <laughs> istersen. Ve Çınar altına geldik. Şimdi Gökçe çaylarımızı söyleyelim. Çayla beraber bir kapanış yapalım.
Arkadaşlar sonunda Çınaraltı'na ulaştık <laughs> ve çayımızı söyledik. Şu an çayımızı içmeye başlayalım. Bakalım tadı nasıl.
Ben dün gece de burada çay içtim. Çayın tadını gerçekten çok beğendim.
Aa çok iyi. Evet.
Şöyle gözüküyor.
Bugün de güzel arkadaşlar. Yine aynı tazelikte.
Fiyatını bilmiyoruz.
Hı hı.
Bu öğreniriz onu da. Şurada bir tane Gökçe şadırvan var.
Evet arkadaşlar çok güzel o. İnsanlar buradan gelip su alıyor.
Çok güzel.
Yani içiliyor mu sence?
Yani şuradaki şadırvanın içi su dolmuş.
Evet.
Çok ilginç. Ya su
Şey, şeyden bahsediyor. Çeşme <laughs> haznesinden şey.
çeşmeden <laughs> aynen. Haznesinden.
Aynen.
Ee, onun dışında ne söylesem acaba burada? Şurada arkada ilkokul var. Avşa İlkokulu.
Hı hı.
Burayı bir göstereyim etrafı.
Tamam.
Şöyle. Burada büyük bir çınar var. Çınar altı zaten oradan geliyor. Tahmin etmişsinizdir.
Arkadaşlar burası e, şöyle diyeyim size, hani kimi insan denizi görüp böyle çayını kahvesini yudumlamak ister. Kimi insan böyle ağaçları, o doğal ortamı daha çok sever.
Sen hangi insansın?
Ben iki taraflı.
<laughs> bu, bu kabul etmiyoruz bunu.
Yok yani ben bazen öyle bazen böyle.
Evet.
Burası biraz şey böyle eski zaman gibi. O ruhu sevenler için bence güzel.
Ben mesela benim bu konuda tavrım net. Ben ormanlık alanları daha çok seviyorum denizden ziyade.
Hmm.
Bilmiyorum sebebini.
Benim, benim değişiyor zaman zaman ama ben gerçekten ağaçları çok seviyorum.
Evet, ben de ağaçları çok seviyorum.
Evet.
Hatta benim kolumda bir tane ağaç var. <laughs> Yani şaşırtıcı bir şekilde. Neden var bilmiyorum.
Evet.
Neyse. Güzel.
Hı
Başka ne eklesek ya bilemedim abla. Var mı senin aklına gelen? Burayla alakalı net şeyler böyle bir...
Ya şey,
Hani bu videoyu bu arada bu videoyu ilk kez izleyip gelecek olanlar olabilir. Onlara böyle birkaç bir şey söylemek ister misin?
şey söyle,
<laughs> Çok uzattım tamam söyle.
şeyi söylemek istiyordum. Dün hemen burada zaten şu yani çok yakın. Birazcık yürüyün. Tam karşınızda restoran gözüküyor.
Aha şurada.
Has kebap değil mi Gökberk?
Evet, Has Kebap diye geçiyor.
Dün orada biz yoldan ge- gelince bir mercimek çorbası içtik. Gökberk bir tane ayıptır söylemesi lahmacun yedi. Ve gayet beğendik. Çok güzeldi.
Çok beğendim.
Özellikle çorbanın yanındaki pide verdiler. Ne kadar güzeldi. Sınırsız.
Gayet güzeldi. Onun fiyatını da söyleyelim.
Evet.
üç tane mercimek çorbası, bir tane lahmacun, bir tane de su içtik. Çaylar ikramdı. yüz yetmiş lira ödedik.
Evet. Hatta sen fotoğrafını çekmiştin çorbanın. Onu ekleyebilirsem zahmet ekle.
Tamam ekleyeyim.
Tamam.
<laughs> Yani Gökçe böyle.
Aynen. <laughs>
<laughs> Bilgisayar donuyor onları eklerken ama tamam ekleyeyim.
Olsun. Arkadaşlar e, şey şimdi bu genel bir video oldu. Yani aşağısı nasıl, bayrama hazır mı? Onları size göstermek istedik.
Ya açıkçası buraya geldik ilk günde video çekelim dedik. Böyle bir şey aklımıza geldi.
Aynen ilk gün. Hı hı.
Aslında bunun geçen yıl çektik zaten.
Ama olsun, her yıl farklı. Ben mesela her gittiğim yerlere her yıl nasıl olmuş, neler değişmiş merak ediyorum.
Evet, her yıl değişiyor.
O yüzden güzel.
Biz çekerken çok keyif aldık. Yani evet, eğlendik.
Hı hı. Evet, güzel bir vakit geçirdik. Şimdi kısmetse yakında Avşa'dan farklı videolarımız, daha farklı içerikler de gelecek.
Evet, Avşa dışında farklı lokasyonlardan da videolar gelecek. Bu arada işte Instagram'da GezsekDeBeraberiz dediğim gibi takip edebilirsiniz. Oraya hem Gökçe hem ben bakıyoruz.
Hı hı.
Genelde ben daha çok mesajlara dönüyorum.
Evet, yani aslında genelde o. <laughs>
Evet Gökçe, sende açık değil değil mi o hesap?
Yok değil.
Değil, evet aynen.
Hı hı.
Güzel, orada kısa video falan paylaşıyoruz. Eğlenceli oluyor.
Evet, güzel.
Onun dışında Avşa hakkında sorunuz varsa yazın bize, cevap vermeye çalışalım.
Hı hı. Evet, Avşa bizden sorun.
Pansiyonları bilmiyoruz ama
Ondan sonra zaten anlattık girişte.
evet.
Ama şey alta hani önceden böyle sizin kaldığınız, memnun olduğunuz yerler varsa onları yazarsanız diğer kişilere de şey, e, aynen o şekilde yapabilirsiniz isterseniz.
Aynen. Referans olur. Evet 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 öyle yapabilirsiniz.
Hı hı.
O zaman Gökçe, benim aklıma gelen başka bir şey olmadı.
Tamam, o zaman çok da uzatmayalım bence.
Tamam. <laughs> O zaman videoyu kapatalım.
<laughs> Videoyu tadında bırakalım arkadaşlar.
Evet. O zaman videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Evet.
Abone olmayı, beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Onun dışında iyi tatiller dileriz herkese.
Şimdi aynen.
Buraya gelen gelin, güzel yerler buralar.
Hı hı.
Öyle.
Tamam. Kapı arkadaşlar kapatamadık bir türlü.
<laughs> Aynen bir, o sanki kapanış olmadı ya.
İçimizden şey böyle nedense video çekmek bazen böyle çok ins- hani akıp gidiyor. İnsanın hoşuna gidiyor.
Evet.
Kapatasım gelmiyor.
Bir şeyler ekleyesim var videoya ama eklemeyelim.
Evet ama yok, bitti aynen.
Tamam. Teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda tekrardan Avşa Adası'ndan gelecek. Görüşürüz. Hoşça kalın. Hoşça kal Gökçe.